Bitkisel yüz maskelerimizi, bitkisel karışımlarımızı yapıyoruz. Siz sandalyelerinizi şöyle alalım sizlere. Şöyle oturalım. Şöyle olalım. Serap Hanım siz orada başlayınız karışımlarınıza.
Tamam, başlıyorum. Aldınız mı elinize kağıdınızı, kaleminizi? Tamam. Şimdi önce yüzü temizliyoruz, değil mi? İlk aşamada yüzü temizliyoruz. Temizlemek için de bir fincan toz kil kullanıyoruz. Bir fincan toz kil. Bir fincan maden suyu. Bir çorba kaşığı ozon yağı. Bulamazsanız zeytinyağı da olur. Herhangi bir yağ da olur. Başka bir yağ da olabilir. Bir çorba kaşığı dedik. Şöyle. Tamam. Sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Ben tahta kaşıkla karıştırıyorum Feridun Bey. Şöyle. Böyle bu krem gibi olacak.
Yalnız biraz dökmeden karıştıracaksın. Sağa sola döke döke karıştırılır mı?
Ha, evde de böyle.
Her şeyleri döke döke karıştırıyor.
Olsun canım, sileriz yani.
Sileriz de dökmeden güzel güzel şöyle narin narin yapmak varken.
Ne diyeyim, ne diyeyim bilemedim vallahi, ne diyeyim.
Bak şuradaki topakları şöyle şöyle güzelce ezeceksin ki kil güzelce yayılsın.
<laughs> Ya eziyorum, şöyle şöyle karıştırıyorum.
Ama öyle öyle yapılmaz bak. Kardeşlerim bir şeyi karıştırırken bak çok pratik bir şey öğreteceğim size. Böyle yaparsanız iyi olmaz. Kaşığınızı yerin dibinden kaldırmadığınız sürece hem güzel karıştırırsınız, hem ses çıkarmazsınız, hem de güzel yayarsınız. Bakın. Bu iyi değil, bu iyi değil.
Ben yaparım bunu. Evet, hani çocuklara değil mi, mamaları için falan soğusun diye.
Bak ama dipten kaldırmadan yaptığım zaman hem güzel karışır hem ses yapmaz. Bakın.
Ay, bunu da biliyor.
Ve ortalığa da saçarsınız.
Ne diyeyim?
Bir dakika bir daha göstereyim. Bak bunu da göstereyim. Bak. Böyle yaptığım zaman saçarım. Ama bak böyle yaptığım zaman hem güzel karışır, hem en ince şekilde karışır, hem de gayet güzel sıçratmazsınız.
O kadar da yapmıyordum yani. Beni taklit eder.
Bunu nereden biliyorum ben? İlla yemekten mi biliyorum? Hayır. Bizim deneylerimizde, kimya deneylerimizde Allah rahmet eylesin hocam öğretmişti bize. Karışımlar yapıyorduk orada da böyle tıbbi ilaç şeylerini falan yaparken. Evladım diyordu bak bunu böyle yaparsan sıçratırsın, üstün yanar, başın yanar, elin yanar. O zaman ne yapacaksın? Böyle dibe bastırarak karıştıracaksın. Yani bu kaşığı havada tutmayacaksın. Kaşık daima kullandığı şeyde iyi şey olacak.
Biliyor muydunuz hanımlar böyle bir şeyi? Hep böyle karıştırırız yani.
Bakın hem ses çıkarmıyor hem de çok güzel bir karışım
Karıştırmayı bile öğrendik yani.
elde ediyorsunuz.
Ha?
Bu çok önemli.
Bakayım şöyle mi?
Evet.
Şöyle. Böyle mi? Yine mi olmadı?
Evet. Oldu oldu.
Ha.
Dipte olacak yalnız.
Ha, dipte olacak.
Ama gene döktün Serap Hanım, gene döktün ya. Heh. Eski alışkanlık gene çırpma yapıyorsun.
Evet.
Yapmayacaksın. Tamam.
Şöyle.
Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Şimdi sen bunu bir kardeşimizin bir tanesine bir uygulamasını yapalım.
Tamam. Tamam. Evet, peçete de götürelim.
Evet. Yardım edin. Bizim asistan arkadaşlar orada yardım edecek size.
Size uygulayalım. Şöyle fırçayla. Bak şimdi dök diyecek yine bana. Şimdi bu temizleyecek.
Bu kil yüzünüzü temizleyecek. Sivilceli ciltler için de önümüzdeki günlerde bir şey yapacağız.
Siyah noktaları giderecek.
Ama bu her türlü beden için, her türlü yüz için, yani yağlı cilt için, kuru cilt için, orta cilt için herkese uygulanabilir. Gördüğünüz gibi güzelce her yerlerine, göz çevreleri de dahil güzelce uyguladık. Evet.
Evet, özellikle burnun kenarlarına sürüyorum.
Serap Hanım daha önce söylemiştim. Devlet tiyatrosu sanatçısı ama kendisi aynı zamanda diplomalı güzellik enstitüsü mezunu, yani güzellikle ilgili kurs bitirdik. Güzellikle ilgili hocalık sertifikası var. O yüzden bu maskeleri falan ben ukalalığını yapıyorum ama doğruyu söylemek lazım gelirse ondan öğreniyorum.
Karıştırmaya kadar karıştı. <laughs> Olsun olsun, öğreniyoruz. Ben de çok şey öğrendim eşimden.
Tamam.
Çok.
Şimdi Serap Hanım sen o maskeyi uygularken ben diğer bir karışım yapalım. Neydi bir diğerimizde? Yine bildiğimiz bir yoğurt. Bir fincan yoğurt. Kardeşlerim bu yoğurt muhakkak muhakkak evde mayaladığınız olmasını tercih ederiz. Ama değilse bile suyu alınmış değil, normal doğal yoğurt olsun. Buna çok dikkat ediniz. Hani piyasada satılan özü alınmış bilmem ne filan istemiyoruz. Bildiğimiz, kendiniz mayalayabiliyorsanız, kendiniz değilse normal bir yoğurdu bir kabın içine koyuyorsunuz. Ne kadar? Bir fincan. Bir fincan yoğurdun içine ne koyuyoruz? Ne koyuyoruz? Bir çorba kaşığı da bal koyuyoruz. Nasıl bal olacak? Süzme bal olacak. Önümüzdeki günlerde bu balla ilgili de size anlatacağız. İyisi nasıl olur, nasıl olmaz. Bunu da koyduk. Yoğurtla balı karıştırıyoruz.
Bu ikinci işlem. Önce bunu yapacaksınız.
Şimdi önce maskeyi yapıyoruz.
O yüzden 3 kişi oturtturduk. Önce bunu yapıyoruz. Bu ilk işlem.
Evet.
Sonra ikinci işlem.
Maskeden sonra demin öğrettiğim
Maske kuruduktan sonra yıkayacağız. Sonra...
gibi kaşığı böyle böyle çarpa çarpa değil, yerden kaldırmadan güzelce karıştırdık.
<laughs>
Evet, bu maskeyi de
Ay, karıştırdıklarında seni hatırlayacak hanımlar. <laughs>
bu maskeyi de hemen güzelce uygulayınız siz.
Tamam.
Ne vardı bunda? Yoğurt ve bal. Bal nasıl bal? Süzme bal. Yoğurt nasıl? Doğal yoğurt. Evet, onu da bir uygulayınız. Bir başka fırça verelim mi?
Tamam.
Ha, var fırçanız.
Ben aldım.
Şunu bir arkadaşım yıkayın siz.
Vay, düşüyordum Allah.
Burcu Hanım sen yıka. Sen yardım et oraya. Sen yardım et.
Dur, şuraya mı gideyim?
Ortadaki hanımefendiye uygulayalım.
Tamam.
Uçtum.
Evet. Şimdi onlar uygulamayı yaparken, yoğurt ve bal uygulamasını yaparken önce ne yapacağız? Kil yapacağız.
<laughs> Olabilir.
Ondan sonra ne yapacağız? Yoğurt ve balı süreceğiz. Kili yaptık, bekledik, kurudu. Kuruduktan sonra yıkayacağız. Yıkadıktan sonra yüzümüzü güzelce kurulayacağız. Kuruladıktan sonra yoğurt ve bal karışımını süreceğiz. Onu da bekleyeceğiz. Ne kadar? En az 15-20 dakika. Ondan sonra gideceğiz, yüzümüzü yıkayacağız. Şimdi geleceğiz.
Ay benim, ay hanımefendi.
Geleceğiz. Yüzümüzü nemlendirici ve bu yaptığımız işlemlerden sonra cildimizi gençleştirici doğal bitkisel yağlarımıza.
Dur şöyle gelmesin.
Bu yağlarda dikkat ediniz şeyi söylüyorum. Çok dikkat edin buraya. Alacağınız yağ güvendiğiniz baharatçıdan alınacak ve muhakkak kutusunda Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan izin alınmıştır yazısı olacak. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan izni alınmıştır yazısı olacak. Buna dikkat ediniz. Kutuda ona bakınız. Ne kullanıyoruz? Bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. Bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. Evet.
Bu da üçüncü aşamamız.
Şunu açar mısınız ağzını? Bir tatlı kaşığı avokado yağı. Şunu da açınız.
Bunu kreminizin içine de koyabilirsiniz. Bunların hepsini kreminizin içine koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. Evet.
Bir tatlı kaşığı avokado yağı.
Vazeline de koyabilirsiniz. Tek de sürebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı avokado yağı,
Bir tatlı kaşığı buğday özü yağı.
buğday özü yağı
Bir tatlı kaşığı ozon yağı.
ve kayısı yağı koyacağız.
Ozon yağını bulamazsanız zeytinyağı olabilir.
Hı hı.
Ve bir tatlı kaşığı da kayısı yağını nereye koydunuz çocuklar? Ha, kayısı yağı, evet.
Burada.
Tekrarlayalım. Üzüm çekirdeği yağı, avokado yağı, buğday özü yağı, ozon yağı ya da zeytinyağı ve kayısı yağı. Bunların hepsini karıştırdık.
Şöyle karıştırıyoruz.
Reklamlardan sonra
Şöyle.
reklamlara mı gidiyoruz?
Evet, reklamlara gidiyoruz.
Evet, reklamlardan sonra.